Merhaba arkadaşlar, soru çözümlerine devam ediyorum. X ve Y değişkenlerine bağlı yukarıdaki denklem sisteminin çözüm kümesi iki virgül dört olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır şeklinde sorulmuş. Bakın buradaki X ve Y değişkenlerine bağlı denklem sistemi olduğuna göre bu X arkadaşlar, bu da Y. X yerlerine iki yazacağım, Y yerlerine dört yazacağım ve denklem sağlanıyormuş. Hemen X yerine iki yazarak başlıyorum. A çarpı iki artı Y yerine kaç yazıyordum? dört yazıyordum. Eşittir on iki. Şimdi burada x yerine ikinci denklemde şurada arkadaşlar x yerine iki yazdım. Eksi iki b y. Y yerine kaç yazacaktım? dört yazıyorum. Bu şekilde burası da eksi altıymış. Hemen yukarıdan a'yı bulabiliriz. Bakın iki a artı dört on iki ise hemen buradan iki a eşittir on iki eksi dört oldu değil mi? Karşıya attım. iki a eşittir sekiz. A eşittir dört olarak buldum. Buradan da b'yi bulalım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde iki eksi iki kere dört sekiz. sekiz b eşittir eksi altı. Şöyle yapalım. ikiyi karşıya gönderelim. Eksi sekiz b eşittir. iki karşıya eksi diye geçtiği için eksi altı eksi iki. Yani eksi sekiz b eşittir eksi sekiz. Buradan b eşittir bir gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla A sayısı ve B sayısının toplamını soruyordu. A'yı dört bulduk. B'yi de bir bulduk. Toplamı arkadaşlar beş olarak bulunur. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, X artı yedi bölü Y iki A verilmiş. Y artı yedi bölü X eşittir üç A verilmiş. X'in Y türünden eşittir soruluyor. Şimdi burada hem X var hem Y var hem de bilinmeyen olarak A da var arkadaşlar. A'yı bir kere halletmemiz gerekecek. Farklı farklı çözümler yapılabilir. Paydalar eşitlenebilir vesaire. Şimdi arkadaşlar ben şöyle yapmak istiyorum. Normal bunları toplamak istiyorum mesela. İster altına bir yazalım, istersek artık kendimizi geliştiririz. Çapraz çarpabiliyorum değil mi? Y çarpı X, X, Y artı yedi bölü payda Y. Doğru mu? Eşittir iki A. Aynı şekilde burada yapalım. X çarpı Y. Bakın X, Y artı yedi. X, Y artı yedi bölü X. Bu da eşittir arkadaşlar üç A. Şimdi bize X'in Y türünden eşitini soruyordu. Burada bir şeylerin aynı olduğunu görüyorum. Bakın şöyle e, farklı renkte yapalım. Şu kısma mesela K diyelim arkadaşlar. Şurası K, burası K olsun. K'yı Y'ye bölünce iki A çıkıyorsa o zaman K sayısı Y ile iki A'nın çarpımı değil mi? iki A Y. Aynı zamanda burada K'ydı. O zaman X ile üç A'nın çarpımı da K. O da üç A Y, üç A X pardon. İkisi de bir K'ya eşit olduğuna göre bunlar birbirlerine eşit olmalı. Yani iki A Y eşittir üç A X. Bakın A'lar da sadeleşti. Ne kaldı geriye? iki Y eşittir üç X. Şimdi biz neyi arıyorduk? X'in Y cinsinden türü. Yani X eşittir diye bir şey bulmamız gerekiyor. O zaman her iki tarafı üçe bölüyorum. Buradan arkadaşlar X eşittir iki Y bölü üç olarak bulunur. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Bir başka güzel soruyla devam ediyoruz arkadaşlar.
Ee, verilen iki tane denklem var. Bakın A'ya ve B'ye bağlı. İki bilinmeyenli bir denklemler. Olduğuna göre B kaçtır şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar bunların muhakkak bir kısa yolu olmalı. Yani böyle payda eşitleyerek falan eğer oluyorsa o zaman soru düzgün hazırlanmamış diyebiliriz. Bakın burada paydaları A olan sayılar var. Her iki denklemin. Paydası B olan sayılar da var. Ben bunları taraf tarafa toplasam, şöyle yukarıdan aşağı doğru toplasam, paydaları A olanları kendi aralarında toplayayım. Bakın buraya A dedim. Paydası her birinin A. üç A artı bir, iki A eksi bir. Bunları topluyorum. üç A artı bir artı iki A eksi bir. Şimdi buraya bakalım. Ee, burası eksi olduğu için şöyle yapalım. Bu eksi içeri dağıtalım. Eksi iki B artı bir. Şuraya artıya çevirebiliriz böylelikle. Yani eksiyi kullanmış olduk yukarıda. Şimdi bunların da paydaları B. Topluyorum. Paydaları B olan sayılar. Eksi iki B artı bir. Eksi iki B artı bir. Aşağıda da ne var? beş B artı iki. beş B artı iki. Bunların toplamı kaç olacak? Bakın beş artı sekizden on üç olacak. Şimdi şu artı bir ile şu eksi bir birbirini götürsün. Şurası ne oldu? üç A artı iki A bölü A. Yani beş A bölü A oldu. Artı. Burada bakalım neler var. Eksi iki B ile beş B'nin toplamı üç B yapacak. Artı bir ile ikinin toplamı üç yaptı. Bölü B. Bu eşittir on üçmüş. Şimdi burada A'lar gider. beş kaldı. beşi karşıya gönderelim. üç B artı üç bölü B. beşi karşıya nasıl göndereceğim? Eksi olarak. Eksi olarak gönderdiğim zaman ne olacak? on üç eksi beş. sekiz olacak. Hemen bunu da paydasına bir yazalım ve içler dışlar çarpımı yapalım, yaparak arkadaşlar B'yi bulabiliriz. Hemen onu da şöyle farklı renkle devam ettireyim. Buradan arkadaşlar şuraya geldim. Devam ediyorum. Ee, içler dışlar çarpımı yapıyorum. sekiz B sekiz B eşittir. Ee, bir çarpı üç B artı üç, yani sekiz B üç B artı üçe eşit. üç B'yi bu tarafa gönderdim. beş B kaldı. beş B eşittir üç. Her iki tarafı da beşe bölersem buradan B sayısını üç bölü beş olarak bulurum arkadaşlar. Gerçekten güzel hazırlanmış bir soru. Burada A kendiliğinden yok oluyor. Onu görmek lazım. Geriye de arkadaşlar sadece B'ye bağlı bir denklem kalıyor. Birinci dereceden bir denklem. Onu da arkadaşlar B'yi yalnız bırakarak halledebiliyoruz. Süper bir soruyla devam ediyorum. A ve B birer tam sayıdır. Ee, burada arkadaşlar iki rasyonel ifadenin toplamı bir olarak verilmiş. Olduğuna göre A kaçtır diyor. Bakın arkadaşlar burası püf noktası burası. A ve B birer tam sayıdır. Şimdi A tam sayı, B de tam sayıysa şu işlem bir tam sayı, bir çıktı. Yine burası bir tam sayı. Aynı şekilde A tam sayı, B tam sayı, bunların toplamı tam sayı, iki ile topladım, bu da tam sayı. Düşünün bakalım. bir bölü bir tam sayı var burada. Tam sayı. Artı bir bölü bir başka tam sayı var. Bunların toplamı bir edecek. Buralar tam sayıyken buranın bir çıkmasının tek durumu bir bölü iki ile bir bölü ikinin toplamıdır arkadaşlar. Başka şeyler düşünün isterseniz. Bakın bir bölü üç verin. bir bölü üç ile neyi toplayıp da bir edeceğiz? bir bölü üç ile iki bölü üçü toplamam lazım. iki bölü üç olması için bunun aşağısına üç bölü iki yazmalısın ki ters çevirip çarpınca iki bölü üç gelsin. Yani aşağıların tam sayı olma durumunda sonucun bir çıkmasının tek durumu var. O da arkadaşlar O alttaki sayıların şuraların arkadaşlar iki olma durumu. Yani bir bölü iki, bir bölü iki ile toplamda bir eder. O zaman ben de o kısımları arkadaşlar şurada iki a eksi b eksi biri ikiye eşitliyorum. Aynı zamanda e, a artı b artı ikiyi onu da ikiye eşitliyorum. Hemen şuradan biri karşıya gönderdim. iki a eksi b eşittir üç oldu. Bakın artı diye geçti. Burada da ikiyi karşıya gönderdim. A artı B eşittir sıfır oldu. Taraf tarafa topluyorum. B'ler zaten bir artı bir eksi olduğu için toplamda üç A geldi. Öbür taraf sıfır eşittir üç oldu. üç A eşittir üç ise arkadaşlar her iki tarafı da üçe bölerek A sayısını bir olarak bulunuz. Gerçekten güzel bir soruymuş arkadaşlar.